Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıktan da görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar bugün okul sonrası vlog yapacağım. Sizlerle çok güzel şeyler yapacağız. Part ikisi gelebilir bu arada arkadaşlar. Part ikisi de gelecek çünkü galiba bu videonun. Şimdi arkadaşlar ben üstümü Üstüm, bunun içinde formam vardı. Formamı içerisinden çıkarttım. Arkadaşlar telefon <laughs> düştü. Çok korktum. Ar, a, içinde dediğim gibi formam vardı. Formamı çıkarttım. Bunu giydim. Yani içinden formamı çıkarttım. Geri giydim bunu. Altımda da bu vardı zaten. Bunu çıkartacağım şimdi. bir, iki, üç. Evet, değiştirdim. Şimdi az önce bu panduflarımı giyiyordum. Son anda karar verdim arkadaşlar. Çıkartmaya altıma. Şöyle bunu da gelin. Akşam bize misafir gelecek. Çok heyecanlıyım üst komşumuz. Arkadaşlar bakın bu da karate karate. Burada böyle yüzüyordu. Yüzsene. <laughs> Çok tatlı. Evet, şimdi ödev yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şeyi ayarladım. Telefonu ayarladım. Şu burada seksenli, ay gözükmüyor ama. Burada seksenli markerım var. Şöyle bir telefon tutacağımı koyuyorum böyle arkadaşlar. Onun için birazcık al alçakta oluyor. Fotokopi olarak yapacağım. Arkadaşlar dört tane arkalı önlü sekiz tane ödevim var. Dosyam. Dosyamı çıkarttım. Şimdi zaten burada benim kalemim var. Onun için şu an ödevimi çıkartıyorum. Bu ödev. Burada. Şimdi hemen yapmaya başlayalım. Şimdi ben şuraya bir ismimi yazacağım. Kalem, kalem tıraşım çok tatlı. <laughs> Bununla sivritiyorum. Ucu koptu. İnanamıyorum.
Uçlu kalem. Evet, sivrildim. Çok güzel bir şekilde sivrildi. Şimdi adımı soyadımı yazmam gerekiyor. Ucu gitti. Şu kalemin ucu var mı acaba? Yok. Uçlu bir <laughs> ucu olan bir kalemim yok mu? Bunun da bitiyor. Bunun ucu var mı bakalım. Allah'a bin şükür ki var arkadaşlar. Bununla yazalım. Bu çok tatlı bir kalem. Çok tatlı. Şimdi Aysima. Sınıfım dört A. Numaram. Numaram yazıyorum. Okey, numaramı da yazdım. Şimdi şuradakini okuyacağız. Ama içimden. Hmm. Şunu yanlış yaptım şuradaki soruyu. Tamam.
Bu arada arkadaşlar e, size de böyle sessiz A S M R olsun diye sessiz bir şekilde yapıyorum. Part iki gelecek bu arada galiba, bilmiyorum tam ben de. Şuraya koyar, koyarsam daha iyi olur. Evet. Hmm, manyetiğin anlamı ne? Şimdi bir tümce de kullanalım. Bu arada arkadaşlar ben soluyum, solağım. <laughs> Kaşif. Anlamlarını da sonra buluruz. Arkasına geçtik. Aşağıda da D'nin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılan tümcelerin doğrularını yan taraftaki boşluklara yazınız. Eğer D doğru yazılmışsa yan boşluğa doğru yazınız. Evde de.